Ben nereye gittiler diyorum.
Canım canım.
Videomda çıkıyorsun o yüzden. <laughs> Ada Park'a geldik. Güzel havayı kaçırmayalım dedik.
Geziyoruz.
Şimdi şimdi dondurma yemeye gidiyoruz.
Saçım başım da dağıldı.
Taner babaannesiyle önden gidiyor.
Onlar önde.
Biz de Servet'le böyle arkadan yapa yapa yürüyüş yapa yapa gidiyoruz. Herkese günaydın. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Dün video, e, dün vloguma devam edemedim çünkü çok rahatsızdım. E, pazartesi günü Ada Park'a gittik. Oraları izlediniz zaten. Birazcık çekmeye çalıştım. E, çok güzel bir gün geçirdik. Kayınvalidem falan da gelmişti böyle. Hava güzelken o günü değerlendirelim istedik. Biraz gezdik. Ondan sonra e, akşama doğru böyle kendimi halsiz hissettim. Biraz grip olacakmışım gibiydi. E, nitekim dün yattım full yani. Hep yatmak istedim. O yüzden çekemedim. Bugün daha iyi hissediyorum. İlaç falan da aldığım için dünden sanırım. O yüzden daha iyi toparlamış hissediyorum kendimi. Hemen devam etmek istedim vloga. E, dün hiçbir şey yapmadığım için bugün evde şöyle ufak tefek işlerim var. Önce onları halledeceğim. Daha sonra dışarı çıkacağım Taner'le birlikte. Dışarı çıkacağız. Biraz o parkta oyalanır. Sonra ben markete giderim. Şöyle gezeriz, biraz dolaşırız, eve geliriz tekrardan. Akşam da yemek yaparız diye düşünüyorum. Güzel bir vlog olur inşallah. Bugün de hava çok güzel. Artık hep böyle olacak herhalde. Umarım sizin de gününüz güzel geçer. Günümüz başlasın.
Banyoyu köpüğü sıktım, sular gitmiş arkadaşlar. Fark etmedim suların gittiğini. Neyse biraz öyle köpüklü dursun, inşallah hemen gelir. Çünkü işlerimi halletmeden de dışarı çıkmak istemiyorum açıkçası. Ben de orada balkonda kuruyan çamaşırlarım vardı. Onları hemen toplayacağım. Makineye çamaşır da atmamıştım daha. Keşke sabahtan atsaydım. Her neyse yapacak bir şey yok ama hava muhteşem. Taner'e e-bebekten şöyle bir takım almıştım en son hatırlarsanız arkadaşlar. Bunları hiç giydirmeyeceğim. Yıkadım. Kaldıracağım şimdi, şey yapacağım. Yani ütüleyip kaldıracağım. E, doğum günü yaklaşıyor. otuz Mayıs'ta doğum günü var. O zaman giydirmeyi düşünüyorum. Ütüleyeceğim bunları.
Biraz mola. Bir işimin böyle yarım kalmasından nefret ediyorum arkadaşlar. Şimdi orası böyle köpüklü köpüklü duruyor. Ben çok sinir oluyorum şu anda. Neyse, yedek suyum da yok. Yapacak bir şey de yok. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Şu makarna poşetini ben oraya koymuşum. Ağzı da açıkmış. Yani kullanmışım daha önce. Taner de sanırım onunla oynamış. Bakın şuradan görebilirsiniz. Makarnalar hep oralara girmiş. Şimdi diyorum ki ben hepsini çıkartayım. Hem üstlerinin tozlarını alayım. Bir şeyler falan dökülmüş üstlerine. Tekrardan silip yerleştireyim hemen. Şimdi şöyle tek tek çıkaracağım. Hem üstlerini falan silerim, iyi olur. Pirincim bitmiş. Ama vardı yukarıda, yedek olması lazım.
Bu arada bu tapırlardan da çok memnunum. Evlendiğimden beri kullanıyorum. üç tane almıştık. Ee, çok da güzel çıktılar gerçekten. Şu an iki tanesini kullanıyorum. Bir tanesi boş yukarıda. Şunda da pirinç vardı. Pirinç bitmiş. Yukarıda pirincim var. Onu koyayım içine. Öyle koyacağım. Bunları da doldurayım. Ve temizledim arkadaşlar. Dün görmüştüm. Baktım makarnalar dökülmüş. Dediğim gibi dün hiçbir şey yapmadığım için onu da bugüne bırakmıştım o işi de. Hallettik. Sular geldi arkadaşlar. Hemen başlıyorum, burayı temizleyeceğim. Sonra artık dışarı çıkacağız Taner'le. Taner de beni bekliyor. Ve çıktık. Gidiyoruz.
Anne, nasılmış değil mi? Korkmuyorsun.
Evet, ben asansörden biraz tek başıma binerken korkuyorum ama Taner olduğu için korkmadım. <laughs>
Tek gidersen
Park çok kalabalık. Herkes böyle piknik falan yapıyor. Çimenlere oturmuşlar filan. Biz de biraz parkta oynayalım. Taner sonra markete gideceğiz, tamam mı? Hava çok güzel arkadaşlar. Bu havayı gerçekten özlemişim ki ben normalde çok sıcağı sevmiyorum. Böyle güneş falan ama özlemişim yani.
Sade.
Bime geldik. Sade süt mü istiyorsun?
Evet.
Tamam o zaman. Marketten geldik arkadaşlar. Sınavdan şöyle patates aldım biraz. Bim'den de çamaşır suyum bitmişti. Domestos'un şu çamaşır suyunu aldım. Sonra Taner kendisine şöyle biraz bir şeyler aldı. Çikolata falan. Sütler. Bir de krema aldım. Çünkü bu akşam e, kremalı patates atacağım fırına. Kaşarlı çok güzel oluyor. O yüzden bunları aldım.
Malzemelerimi koydum arkadaşlar. Mercimek çorbası yapacağım. Bir tane böyle küçük patates, bir de küçük soğan kullanacağım. Yemek olarak da e, patates atacağım fırına, söylemiştim zaten. Çok lezzetli oluyor ve pratik oluyor gerçekten. Arada yapıyorum. Hatta ben misafire falan da yapıyorum. Lezzetli çünkü. Şimdi e, fırında patateslerim için şöyle dört tane büyük boy kullanacağım. Patates kullanacağım arkadaşlar. Yuvarlak dilimler yapacağım. Şöyle şöyle. İnce olursa daha çabuk. Zaten ince olması lazım bu arada. Kalın olmasa daha iyi olur yani. Şöyle. Şu incelikte yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka deneyin bunu. Denemediyseniz eğer. Kaç kere daha göstermiştim zaten. Kanalımda vardır tarifi ama bunu yaparken göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar dilimlediğim patatesleri şöyle borcamıma aldım. Şu şekilde dizdim. Şimdi yarım çay bardağı kadar süt koyuyorum. Şöyle gezdiriyorum. Arkasından da kremayı dökeceğim.
Çorbamız pişti. Blender yaptım arkadaşlar. Gayet kıvamı falan tam istediğim gibi oldu. Ben üzerine eğer kendimize yapıyorsam hani böyle nane ya da kırmızı biber falan yakmıyorum. Bu şekilde içiyoruz. Yemeğim de fırında. E, kaşarlarımı da böyle rendeledim. Bu şekilde. Eğer yetmezse daha var rendelerim ama şimdiden fazladan rendelemek istemediğim için bu kadar rendeledim. Bence yeterli olur zaten. Mutfağımı da şöyle topladım. Şimdi bekliyorum. Şu an balkonum o kadar güzel esiyor ki böyle içeri giresim gelmedi. Yemeklerimi hallettim. Fırın yemeğimi bekliyorum bir tek. Sonra üzerine kaşarlarını koyacağım. Yemeklerimiz hazır olacak inşallah bugün de. Siz neler yaptınız bugün yemek olarak? E, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben de okurum. Hem okuyanlar olursa onlara da fikir olurlar. Olurlar ne ya? Onlara da fikir olur. Güzel olur. Bakın daha kaşarlarını bile atmadan bu hale geldi. Şimdi üzerine kaşarlarını koyuyorum. Bu arada makineye çamaşır attım. Unutmuşum atmayı. Renklileri attım. Çok yokmuş gerçi ama yine de atayım dedim yani.
Evet.
Birikmesin. Şimdi tekrar fırına atıyorum. Üzeri kızarana kadar, yani kaşarlar eriyene kadar bekleyecekler fırında ve hazır olacak. Arkadaşlar yemeğimi fırından çıkarttım. Kaşarlar birazcık yandı. Unuttum orada fırını servet falan gelince. E, her neyse sorun değil. Gayet güzel görünüyor. E, çorbamız var. Yanında da dünden makarnamız vardı. O şekilde bize afiyet olsun. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Ve akşam yemeğimiz arkadaşlar. Çorbamız, mercimek çorbası ve yemeğimiz hazır. Bence gayet pratik bir menü oldu. Umarım buraya kadar severek izlemişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.